Ya aramız ben
Taraftan. Hani kızıştırma diyorsunuz ama çok da iyi bir ilişkiniz yok gibi.
şöyle, ben meseleyi farklı mütalaa ediyorum. Bizim politik konularda anlaşmasak bile oturup o konuları görüşebilmeyi önemsiyorum ve bunu bir dostluk gibi görüyorum. Çünkü muhalif partilerde olanlar elbette ülkenin problemlerine farklı yaklaşıyorlar. Farklı görüşleri var. Bu gayet tabii. Ama bu noktalarda farklı görüşlere sahip olmak, dost olamamak manasına gelmez benim kanaatim. Başkaları bunu yok. Bu düşmanlıktır. O, o kendi bildiği şey, ben öyle bir tavrın içinde değilim. Ben Sayın Erdoğan'ı bir düşman gibi görmüyorum. Hasım gibi de görmüyorum. Evet, siyasette biz rakibiz. Bunu kabul ediyorum. Onun için benim ifade ettiğim gözlemler bana ait. Bu noktalarda Sayın Cumhurbaşkanı da veya onunla beraber olanlar da ya bu söylediklerin gerçeği yansıtmıyor diyebilirler. E ben de diyorum ki siz gerçeği göremiyorsunuz. Bu kadar basit iş. Bunu abartmayı doğru bulmuyorum.
Gerilim oldu mu hiç?
Yo. Ayrılırken de gayet dostça o kendi kitabını verdi. Hediyelerde bulundu. Yani o da gösteriyor ki böyle bir gerilim olmadı. Onun için ben ayrıldıktan sonra geldiğimde bana mikrofonlar uzatıldığında verdiğim cevap çok açıktı.
Hı hı.
Biz anlaşmamakta anlaştık, anlaşamamakta. Bu kadar.
Birlikte olalım demiş size. Gelin birlikte olalım.
Evet ya, olmamız icap eder tarzında.
Oraya, o, o kısmını tam anlatabilir misiniz?
O kadar ya, o kadar. Ben de dedim ki ya şöyle başlarken başlarken belli konular, yani sıralamayı şu anda ben bir, iki, üç, dört diye sıralayamam.
Hayır, bağlamı neydi yani? Mesela ne konuşuyordunuz da?
Hangisini önce söyledim, hangisini sonra söyledim. Şu anda onu kestiremem tam olarak ama benim ifadem yani bugünkü başkanlık sisteminin aslında bize göre siyasette uygun olmadığını, başkanın layüsel olmaması icap ettiğini, mutlaka sorgulanabilir olması icap ettiğini, şeffaf olması gerektiğini söyledim. Sayın Erdoğan da yani biz aslında aynı kökenden geldiğimiz için bunu da ben ekle, eklemiş olabilirim. Bizim beraber olmamız icap eder.
Hayır, kökeni mi?
Evet yani ama ben diyorum ki onu bak ben şimdi bütün konuşmalarımda dikkatli olmuyor.
Ya anlıyorum, iki buçuk saatlik bir konuşma sonuçta.
Tabii şimdi ben burada böyle dedim mi dede, demedim mi'nin üzerinde durmuyorum. Sadece kendisi bazı şeyleri söyledikten sonra bizim aslında beraber olmamız icap eder dedi. Ben de dedim ki bu belli şartlara bağlı. Ben daha önceden bu Anayasa değişiklikleri yapılmadan önce, referandumdan önce ve sonra ne söylediysem aynısını bugün de söylüyorum. Bizim ilkelerimiz var, prensiplerimiz var. Bu ilke ve prensiplere uyulmadığı zaman bizim evet sizinle beraber olalım deme imkanımız yok. Yani şeffaflık, söz gelimi bunlardan birisi.
Tamam. Yani o beraber olalım ya beraber çalışalım.
Beraber tabii o manada söyledi bunu.
Tabii. Peki oradaki e, sizin çıkarımınız ne oldu? Yani beraber olalım e, işte iki buçuk saat.
Birlikte olalım yani.
Şunu kastım şu.
Ha,
E, yani kendi ittifakını genişletme amacıyla mı söylüyor, yoksa mesela e, işte M H P'ye karşı elini güçlendirme veya M H P ile birlikte olma
o, o konuda hiçbir yorum yapamam çünkü o konuyla alakalı hiçbir şey geçmedi.
hmm.
Yani onun için bunu M H P'ye karşı kendisi bir güç mü kazanırım diye düşündü. Yoksa Cumhur İttifakı'nı böylece güçlendirir miyiz diye düşündü. Veya tamamen ters taraftan gidiyorum, Millet İttifakı'nı zayıflatır mıyız diye düşündü. Onu bilmiyorum. Bu teklifin de aslında tam olarak ne manaya geldiğini de bilmiyorum. Hmm. Neden onu söylüyorum? Çünkü biz daha önce, ben katılmamıştım. Genel başkan yardımcısı iken ben o zaman AK Parti ile bir ittifak konusu gündeme gelmişti. Böyle bir ittifak değil. Bizim seçime AK Parti sıralarında, listelerinden girmemiz noktasında.
listelerinden.
O zaman Allah rahmet eylesin Oğuzhan Bey bu görüşmeleri yürüttü ve o en az yirmi milletvekili olması icap eder dedi. Sayın Cumhurbaşkanı da buna itibar etmedi. Seçime yakın bu görüşmeler kesildi. Neticede biz kendi başımıza seçime girdik.
Aynı şartlarla gelinse cevabınız ne olur?
Yok, biz kendi amblemimizin altında seçime gireriz.
Yani hiçbir şekilde AK Parti listelerin
Yok, başka türlü, başka hiçbir partiyle de bu şekilde bir düşüncemiz olmaz. Biz kendi amblemimiz altında seçime gireriz. Ne çıkarsa bahtımıza, ona da razı oluruz.
ne çıkar? Oy oranınız nedir? Tahmininiz?
Şunu ifade edeyim. Şu anda bu noktada kamuoyu yoklamaları pek bizi ümitlendirecek rakamları vermiyor. Ama benim sokakta ve bizim toplantılarımızda gördüğüm manzara sanki bir patlamanın eşiğindeyiz gibi bir kanaat uyandırıyor bende. E bu da tabii e, yani benim kendi kendime oluşturduğum bir havada olabilir. Ancak tabanda, yani Türkiye'nin kamuoyunun tabanındaki bir gelişme de olabilir. Çünkü nereye gitsem Tahminlerin ötesinde bir teveccüh var. Doğrudan doğruya bize karşı bir teveccüh var. Ben bunu, bu teveccüh sadece ve sadece muhalefet partisine oy veren seçmenden gelmiyor. Tam tersi, geçmişte AK Parti'nin çok baskın olduğu illerde bile aynı manzarayla karşılaştım. Hele bir yere gittiğimizde emin olun, bir kişi, dükkanları geziyorum, bir kişi oturduğu yerden yani Allah işini rast getirsin, gelme fazla yanımıza gibi bir el salladı. Sonra AK Partili imiş. Biz onu dükkanın önünden geçmişiz, dükkan içinde değilmiş, arkamızdan geldi. Gayet nazik bir tarzda kendisinin AK Parti il başkanı olduğunu, dükkanda bulunmadığı için görüşemediğimizi söyledi. Bu bile bir nezaket ifadesi ama eski husumet artık tabanda yok.
Hmm.
Şimdi
Neden değişti sizce?
vallahi
Ya da ne değişti?
şimdi bir defa işler artık iyi gitmiyor. İşlerin iyi gitmemesi sebebiyle AK Parti'den bir kopuş var. Tabanda bir kopuş var.
Hı hı.
Zaten bu kopuş tepede başladı. Yani e, işte başlangıçta bildiğiniz gibi sac ayağıyla yola çıktılar. O dört kişiden sadece Sayın Erdoğan kaldı. Öbür üç arkadaş ayrıldılar. İki, yani Sayın Erdoğan on beş on altı yıl bir ekiple beraber çalıştı. O ekiplerin tamamı kendisinden ayrıldı. Bunlar icrada bulunan, bakanlık yapan, genel, genel müdürlük yapan, milletvekili olan insanlardı. Bunlar da ayrıldılar. Bu neyi gösteriyor? Artık AK Parti hiçbir konumda millete ümit veremiyor. Ümit veremeyince insanlar kopuyor. En AK Parti yönünden tehlikeli kopuş ise tabandaki kopuştur. Çünkü bu gelecek seçimde artık iktidar olma imkanının kaybolduğuna işaret ediyor.
O peki yani oradaki çözülme, e, siz belli ki hani size de bir teveccüh gösterildiğini söylüyorsunuz. Size de oradan bir e, bir akım olabileceğini olacak.
Olacak diye. Olacak.
Neden?
Yani ben
Yani şöyle neden neden şeyi şu. Yani e, Deva Partisi var, Gelecek Partisi var.
evet.
Oradan e, kopmuş iki parti.
Doğru olabilir. Yani ben ille de onlara da olmaz demiyorum. Hı. Ama her partiye oradan kopan seçmenden bir kısmı temayül gösterecekler. C H P'ye bile giden, İYİ Parti'ye giden olur. C H P'ye bile dememin sebebi C H P'nin güya ana muhalefet partisi olması hasebiyle taban tabana zıt kesimleri temsil etmelerinden kaynaklanan bir ifade oldu.
Bile evet.
Yoksa onları yani istiskal etme babında değil. Bu seçmende bu sefer İşte benim de e, yani anlamakta zorluk çekiyorum da demem. Çünkü ben mümkün olduğu kadar kavgacı bir üslupla konuşmuyorum. Sadece ve sadece bugün içinde bulunduğumuz sıkıntılardan kurtuluş yolunu göster- göstermeye çalışıyorum. Bu da vatandaş nezdinde bir kabul görüyor. Çünkü vatandaş bizde genelde siyasiler mi birbirlerine karşı yumruğu çekti miydi hiç başka bir söz dinlemezler. Evet. Benim üslubum öyle değil. Ben mantıklı olarak bugün içinde yaşadığımız durumdan nasıl çıkarız? Yani bu sadece ekonomi değil. Eğitimde de problemlerimiz var. Dış politikada sıkıntılarımız var. Bütün bunlardan nasıl kurtuluruz? Onların yolunu gösteriyorum. Bu da tabanda bir karşılık buluyor intiba var bende.
Hı. Şimdi e, çok sık sizinle ilgili söylenen şu ya, özgül ağırlığınız, yani oy oranınızdan öte e, siyasetin bugünkü tablosu itibariyle herkesin tabii ki bir her partinin, her e, grubun, e, toplumsal kesimin bir e, ağırlığı, bir anlamı var.
Evet. Evet. Mutlaka evet.
E, sizin için de hep öyle kullanılır ya, özgül ağırlığınız var.
Evet. Özgür.
Siz bazen espri de yaparsınız, özgül ağırlık var ama hani bir de o...
<laughs> Evet. Yani ağırlığa ihtiyacımız var bizim.
o, o <laughs>
Özgül ağırlıktan çok fiziki ağırlığa ihtiyacımız var.
Neden o yönüyle mesela bugün öyle tablonun değiştiğini söylüyorsunuz ama o özgür ağırlıkla eşdeğer bir oy potansiyeline sizce neden ulaşamadınız veya ulaşacak mısınız?
Ulaşacağız. Ben ona inanıyorum. Çünkü özgül ağırlık dediğimiz, daha doğrusu vatandaşın böyle tavsif etmesi söylenenlerin doğru olduğu ve bunun tabanda kabul gördüğü manasına geliyor. Bunun başka bir özelliği yok.
Sizin söylediklerinizin.
Benim söylediklerim.
Hı hı.
Yani ortaya koyduğumuz